Arkadaşlar herkese merhabalar. Bildiğiniz üzere Halk Eğitim Merkezlerinin kurslarıyla alakalı bir bekleme var. Bekleme süresi sonunda ne olacağıyla alakalı da bir muallak durum var. Bununla alakalı ara ara sizlerle videolar hazırladık. Biliyorsunuz Sayın Bakan'ın ve Sayın Genel Müdür'ün açıklaması ve değerli milletvekillerinin de açıklamaları oldu bu konuda. Bunların hepsini YouTube kanalımıza almaya çalıştık. Şimdi bugün de ekstradan bir durumda değişiklik var ve bu durumla alakalı da sizlere gene bilgi vermek istiyorum. Biliyorsunuz en çok istediğim şey kursların açılacağıyla alakalı bir müjdeli haberi sizle paylaşıyor olmak. Onun uzun zamandır bir çabası var. O yüzden bütün WhatsApp gruplarına bakıyorum. İşte şu anda da bir hizmet içi eğitim var. Hizmet içi eğitim işte bütün, daha doğrusu birçok Halk Eğitim Merkezi Müdürünün katılımıyla düzenlenen bir seminer oluyor. Burada bakanlık yeni gelişmelerle alakalı bilgi veriyor. Oradan da illere dağılıyor hocalarımız. Şimdi bugünkü hizmetçi eğitimden orada yer alan arkadaşlarımızdan aldığımız bilgiler ve WhatsApp gruplarındaki paylaşımlara baktığımızda şunu demek mümkün görünüyor. İnşallah diyelim yakın zamanda kurslarımız başlıyor. Yani Ocak deniliyordu ama Kasım'ın 4'ü şu anda. Kasım ve Aralık ayları var önümüzde. Belki de Ocağa kalmadan bu ay içerisinde bu kurslar başlayacak. Bu nasıl oldu peki? Biliyorsunuz ödenekle alakalı bir durum vardı. Bu ödenekle alakalı durum muhtemeldir ki çözüldü ve yeni bir ek ödenek paketiyle beraber kurslar başlayacak. Peki bundan sonra ne olacak? Hemen bir önceki seneki gibi bütün kurslar başlayacak mı? Kota nasıl olacak? Nasıl uygulanacak? Gene bilinmezlikler var. Fakat bizim bu kanal olarak size en çok vermek istediğimiz müjdeli haberin biraz ucundan tuttuk gibi. Hani gereksiz boş ümit vermek istemiyorum fakat şu WhatsApp gruplarındaki konuşulan konulara baktığımızda kursların açılması çok yakındır diyebiliriz. Dediğim gibi en sevmediğim şey gereksiz ümit vermektir. O yüzden böyle temkinli konuşuyorum ve şunu diyorum. Arkadaşlar önümüzdeki günlerde muhtemelen kurum müdürlükleri sizlere ulaşacaklar. Kurslarla alakalı detaylı bilgi verecekler. Ve siz bu süreçte inşallah sıra geldiyse kurslarınıza başlayacaksınız. Ocak ayına kadar bu süreç kotayla beraber devam edecek. Ondan sonra da bakalım süreç neyi gösterecek. Ferhat Davran, yani İzleme ve Değerlendirme Daire Başkanı bu açıklamayı yaptı. Ve bu açıklamanın sonucunda da WhatsApp gruplarında o kurum müdürlerinin yazışmaları bayağı olumlu yöndeydi. Kurslar her an açılabilir tarzındaydı. Ben de bu bilgiyi sizle paylaşayım dedim. İnşallah yalancı çıkmayız. İzleme Değerlendirme Daire Başkanı Ferhat Davran, onun görevleri arasında bu planlamayla alakalı ve süreçle alakalı, takiple alakalı şeyler de var. Kendisi şu anda bu açıklamayı okul, kurum müdürlükleriyle paylaştığı için bu hizmetçi eğitimde sizlere de ben de bu haberi vermek istedim. İlerleyen günlerde daha müjdeli haberlerle, kurslar açıldı artık çok şükür dediğim haberlerde görüşmek dileğiyle. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Kolay gelsin.